Dikkat! Bu video depremden sonra çekilmiştir. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte <clears throat> Bed Wars oynuyoruz. Daha fazla istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi şifreye gireyim. Ya Allah Allah. Ben sonunda başardım.
Telefonumu ne ettin Efe?
Bilmiyorum orada. Tamam. Bed Wars'a çektik. Şimdi beklemek kaldı. Düştü. Tamam, başladık. Lan yeşilli beni bırakma. Beni bırakma. Bir şey yazıyor galiba.
Tamam. O buradan giderken biz de arkadan pusayım. Lan. Oh, arkadaşlar. <laughs> Onu? Bakayım. Tamam. Ananı düştüm. Laha. Bu bal herhalde. Aha geliyor. Gel gel lan. Gel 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 gel. Bak. <clears throat> Ya düştüm. Oğlum ben bu çocuğu öldürmezsem adam benim. <laughs> O ora top atıyor, o ora. Aha. Bak nasıl korkak gibi kaçtı. Canı kesin az o yüzden. Ya abi benim. Oha bizim adam erkek çıktı. Adamlığını gösterdi sonunda. Artık taş kılıcın vakti geldi. Bak oha. Hop hop. Ulan kanka bir merdiven yapsaydın ya. Lan benimki mi çıktı? Ha, tamam o çocuk kalmış bir tek. Hop. Bak bak nasıl. Ana. Aa kazandı. O ne lan? Tamam bir daha gidiyoruz. Çok eğlenceliydi evet. Lan biz hiçbir şey yapmadığımız sürece kazandık. Bu nasıl bir şeydi? Anam. Burada oturmuyor. Burada ben duruyorum. Tamam. Ya uzay üstünde olacakmışız. Üstü mü? Ana! Lan ben tekim. Ana. Neyse yeneriz herhalde ya. Yatağıma hiç değer vermem ben. O yüzden böyle kaplarım.
Evet. Yatağıma değer veriyorum. Fışu. Fışu. Fişu. Fişu. Efişu. Tamam. Fişu. Diğer yeri kapatamadık. Fişu. Tamam. Tamam. Bir yandan hızlı gelişebiliyorum ama iki kişi olsaydık bari ya. Bir yandan hızlı gelişir, bir yandan eyvallah altın kankam sen taş kılıç ağlama. Uy. Şunu da koy, taş kılıcı da koy, tamam ver. Ben de bunlar yeter. Şimdi oraya gitmemiz lazım. Kaptan. Hepsi birbirini hallediyor zaten. Bakayım. Aha yaklaşmışım. Aha geldim. Anam düşüyordum ha. Şöyle şunu koyak da düşmeyek. Ha bu elmaslar işimize yarayacak. Oradan da başkası gelip yatağımı kırıyormuş. Aa <laughs> adam öldü. Kesin buraya gelmeye çalışıyor. Vay. Ne alırsam acaba? Çılgın madenci olmaz. Üretici ya. Üretici çok değerli. Tamamdır. Şöyle koyak, kimse yapamaz bunu. Çok iyi oynuyorum ben. <laughs> Yatağı düzenli kaplamamıza gerek yok. Ve yatağı kimse kıramaz abi. Onu. Bu bloklarla yol yaparsam zaten hiç kimse blokları kıramaz. Ama bombayla falan kırarlar. Abi çok güçlü yatağım var. Hiç kimse kıramaz. Ya abi yanlış yer. <gasps> Oh be. Çok yoruldum. Altınlarımda ne alsam acaba? Altında kıyafet alabiliyor muyum abi? Bakayım. Oha. Al bundan. Tamam, bu kadar basit arkadaşlar. 40 demir. Tamam. Bir de bir tane golem alırım. Golem golem. Bununla kimleri patlatırım lan be. Bakın şimdi headshot atacağım. Fıyu.
Oha! Tamam, kesin benden gelmedi beyler. Kesinlikle ben. Aha! Yürek yemiş aslanım. Hemen şuradan Golden Apple. Tamamdır. Ay bu oyunda Golden Apple alın. Golden Apple çok işe yarıyor bakın. Gel lan adamsa. Gel lan. Ara abi lan. Ara onu. Öl kıramaz ki. İmkansız kırması. Kırarsa helal olsun. Hadi kırdın göreyim. Aa bak bak kaçmış. Nerede lan bu? Ya nasıl kaç? Hile. Nasıl girdi lan o oraya? Oğlum senin ben. Öl lan. Ah, ah, ah. Ah. Gelecek ama ben biliyorum onun geleceğini. Geleceği varsa göreceği de vardır aslanım. Iron Golem al. Tamam şimdi yerde görelim adamım. Bak bak gel bak. Tamamdır. Şimdi gelsin de göreyim. Gelsin de göreyim. Adamım var mı? Bir vurdum mu adamı yerle bir eder. Fırça da al. Hadi golemim, adam golemim. Lan ne yapıyorsun lan? Ananı ölüyorum. Aha golemim. Aa sen. <laughs> Lan golem almışım, adamı tek vuruşunu öldürdü lan. Adamsın lan. Anana goleme vur. Lan. Ha zaten takılıyorsun diyor. İşi gitago. Şundan al. Arkadaşlar bunlar neden aldım? Bu çubuk çok ileriye fırlatıyor. Beni asla öldüremezler. Bununla. Bu çubuk çünkü çok güçlü. Bir tane daha golem alayım da öldüremez. Ya gıcık olsun çocuklar. Kesin bak yine geliyor çocuk. Eminim. Aa düştü herhalde. Hadi 5 tane daha ver de şu Iron Golem'den bir tane daha alayım. Aha. Al bir tane daha Iron Golem. Demir Golem. Kanka sana kardeş al. Tamam gelmiyorlar bana herhalde, korktular. Biraz Golden Apple alayım. Golden Apple. Büyülü olsa keşke.
<sighs> Lan benim yatağım kırılmış bir tek. Aa, birisine suikast kurabilir miyim acaba? Bakayım. Tamam, onlar orada kapışacak. Ben kırmızının yatağını kıracağım. Ne kadar mantıklı. Evet arkadaşlar. Kıramazsam ben neyim ya? Bir de onlarla savaşacaklar. Tamam. Yeter zamanım herhalde, bakayım. Tam hiçbiri ölmemiş kırmızıdan. Eğer ölürse çünkü. Ya kırmızının yatağını kıracağım. Onlar benim yatağımı kıramaz çünkü iron golemlerim. Ana benim yatağım zaten kırılmış. Hadi bakayım, bay bay. <laughs> Ben kazanacağım. %100 arkadaşlar. Bakın ben kazanacağım. Anam ben bir şey unuttum. Neyse aman boş ver. Gelemezler zaten, ölecekler. Oha öldürüldü. Anam ben de yaşıyorum. Benim acil kendimi yükseltmem lazım. Kanka bana ver şundan. Ne diyor? Keskin kılıçlar, evet. Zırh. Çılgın madenciyi de var. Hızlı kırarım. Uy, hepsinde büyü var. Daha çok büyü. Acele varmış bende. Acele yani aferin lan fırsat af. <laughs> Bana aferin lan diyor. Şimdi sıra onların yatağında. Ben çok güçlü, cesur adam, erkek ne anı kaç. <laughs> Bitirirsin ki. Hop. Oha. Ha mal. Beni öldüremezler. Hayır. Evet. Lan benim bir hakkım mı varmış? Allah'ım daha yeni hatırladım. Neyse iyi oynadım yine. Evet evet. Çok iyi oynadım evet. Tamam. Bir tur daha atacağım, ondan sonra videoyu sonlandırırım belki. Bu. Ya da oynamayak. Evet arkadaşlar, böyle videolar daha çok gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. O zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.